Herkese merhaba. Şu an ekranda gördüğünüz açılan yazı efektini Keynote ve iMovie kullanarak videolarımıza nasıl uygulayabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk olarak Keynote'u açtım ve arka planımı yeşil yaptım. Şunu belirteyim arkadaşlar. Ben bu açılan yazı efektini yeşil ekran tekniğiyle videoma uygulayacağım. Şimdi üstteki şekillerden çizgiyi seçtim ve bunu yana doğru yatırıyorum. Ben bunun boyutunu bir miktar büyütüyorum. Daha sonra bir şekil daha seçiyorum. Bunu da çizgimin hemen altına alıyorum. Daha sonra metin seçiyorum. Ve metnime Turkey yazıyorum arkadaşlar. Bunun da boyutunu üç yüze getiriyorum. Daha sonrasında metnimi ve çizgimi beyaz yapıyorum. Videomda zaten beyaz olarak görünüyordu çizgim ve metnim. Peki şimdi şöyle bir şey sorabilirsiniz. Bu alttaki siyah şekil ne işe yarayacak? Ben bu siyah şekli metni arkasına saklamak için kullanacağım. Bakın Turkey yazısını şeklimin hizasına getiriyorum ve sağ üst kısımda yerleştirme kısmı var. Oraya tıklıyorum. Ve bakın oradan en arkaya alıyor. Ben şu an buradan metnimi seçemeyeceğim için sol üst kısımda görüntü kısmına tıklıyorum. Orada da nesne listesini göster diyor. Ona tıkladığımda bütün nesnelerim şu an solda çizelge halinde karşıma gelecek. Şimdi gelelim çizgimize efekt uygulamaya. Çizgiyi seçtim. Çizgi çekme efekti uyguluyorum buna. Ve onun altındaki kısımdan ortadan bitişe seçeneğini seçiyorum ki ortadan başlayıp sağa ve sola doğru çizgi çekme efekti oluşsun. Ve ivme kısmından da çıkışı yavaşlatı seçiyorum. Yani hızlı bir şekilde çizgi çekme efekti başlayacak, yavaş bir şekilde sonlanacak arkadaşlar. Şimdi ön izleye tıklayıp nasıl göründüğüne bakabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Şimdi de metnime efekt uygulamaya geldi sıra arkadaşlar. Onun için ne yapacaktım? Soldaki liste kısmından Turkey yazısını seçiyorum. Girişten değil de eylem kısmından taşıma efektini uygulayacağım. Yukarı doğru taşınacak.
Bunun da süresiyle oynuyorum. İvme kısmından buna da aynı şekilde çıkışı yavaşlat diyorum. Ve oynata tıkladığımda bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi sıra geldi alttaki siyah şeklimi yeşil yapmaya ve tamamen çizginin altından metnim çıkacakmış gibi görünecek. Şimdi isterseniz oynata tıklayıp nasıl göründüğüne bakabiliriz. Bakın çizgim çekildi. Onun altından Turkey yazısı çıktı. Ve gördüğünüz gibi Keynote'da açılan yazı efektimi başarıyla yapmış oldum. Şimdi sıra geldi bunu iMovie'de düzenlemeye. Şimdi bunu film olarak bin seksen p çözünürlüğünde masa üstüne aktarıyorum. iMovie'de şöyle bir videom var. Düzenleyeceğim. Açılan yazı efektini bu videonun üzerine uygulayacağım arkadaşlar. Ve üst kısımdan video katmanı ayarlarından ara çekimi değil de yeşil mavi ekranı seçiyorum. Şimdi açılan yazım videoma uygulandı arkadaşlar. Tam ekran yapıp nasıl göründüğüne bakabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet başarılı bir şekilde açılan yazımızı videoma uygulamış oldum. Siz de bu şekilde Keynote ve iMovie kullanarak hayal gücünüze göre farklı farklı yazı efektleri uygulayabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.